Güle güle Mustafa abi. Sen de koş Mustafa, sen de bıraktım, bıraktım. Mustafa abi koş sen. Mustafa abi gevşetme abi.
Şencan uçuşta. İdol.
Evet, Mustafa Bey'le süper bir kalkış.
Kral.
Tebrikler.
Hocam nasıldı hocam?
Rahat mısın? Oturuşu rahat mı?
Çok rahatım.
Güzel.
Hocamla uçma keyfi başka.
Evet.
Bütün İstanbul'a tavsiye ederim.
Yürü Mustafa. Yürü, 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 yürü. Nasıldı uçuş abi?
Hocam süperdi her şey. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.